Evet, motorumuz hazırlanıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazası belası sürmeyi nasip etsin. Kardeşim anahtarları takıyor. Yedek anahtarı da var değil mi?
Var abi.
Güzel. Orijinal camı burada. Bunu evde çıkartacağız. P C X. Evet. Koruma demirleri var. Yan korumalar. Egzoz koruma. Şöyle uzun ön tur camı. Başka ne var? Bir de bu el freni değil mi? Evet. Şimdi bize motoru anlatacaklar. Az sonra. Şu naylonu çıkaralım ya. Altına koyalım ha. Oo, geniş bir şey. Burası güzelmiş. Bu ne?
Bu orijinal parça şuranın.
Oranın he. Şu çantayı kapatı, şurayı kapatmak için.
Evet.
Şu ne? Han, handolok. Çantanın şeyi mi?
O motorun içinde oluyor abi kendi tarafı.
He. Ruhsat değil mi? Tamam.
Abi fotoğrafını atmayı unutma sigortasına.
Evet arkadaşlar. Motorumuzu teslim aldık. Şimdi birazdan yakıtı koyup gideceğiz. Çalıştı motor. Traction kontrol. Çalışıyor. Sinyaller. Sol sinyal. Hemen yakıt alacağız işimiz. Şu naylonları da sökelim. Evet. Yeni P C X iki bin yirmi üç. Lastikler Michelin. City Group. Bayağı iyi. Gayet iyi. Arkadaşlar şimdi full dedim. iki yüz yetmiş dört liraya doldu. Full depo. sekiz nokta sekiz litre aldı. sekiz nokta on yedi. Yeni P C X'imize bakalım yakıt tüketim verileri nasıl çıkacak. Daha bir kilometrede motor. Allah kaza bela vermesin. Evet, güzel motor. Evet, tam dokuz kilometre yol geldim. Ortalamam iki nokta dört. Tabii yeni ilk sürüş bunlar.
Ama rahat motor. İlk izlenim gayet rahat. Güzel. Arkadaşlar benzinimizi fullledik. İlk işimiz ne oldu? Yeni motorumuza Formulax Jel uygulaması. Mehmet Bey'in yanındayız. Mehmet Bey nasıl gidiyor?
Evet. İyi gidiyor. Hemen jelleyelim.
Evet, pompayı bas Mehmet abi.
Sıkıntı olmasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Formulax'ımızı da yapalım motorumuza. Güvenle yolda çivi de girse yola devam.